Evet dostlar, bugün ee, silikon çekeceğiz lavabomuza. Sallanıyor lavabomuz. İşte ustamız görüyorsunuz salladı. Şu kenarları ve şurayı silikon çekeceğiz ki alta su almasın.
Altı
Şu kapaklı yere su alıyor. Şuralar şapur şupur suyla doluyor. Onu keseceğiz. Evet, BİM'den silikonumuzu aldık. Ustamız gayet dikkatli. Asker de sanki mübarek. Evet, yavaşça.
Anne, bu telefon adam.
İşte yavaş yavaş. İşin püf noktası burada nedir ustam? Yavaş yavaş yapmak mı?
İşi yavaş ve dikkatli yapmak.
Evet. Evet, görüyorsunuz silikon şeffaf olduğu için görünmüyor.
Baba telefon. Baba, baba. Bana anne de
Evet. Evet. Devam ediyoruz.
Yanaşamadık ya.
Ustamız
Yanaşamadık malzemeye ya.
yanaşamadı malzemeye. Ama bu bir engel değil. Çünkü ustamız bunun gibi nice engelleri aştı. Önceki videolarımızda izlediğiniz gibi aynı ustamız. Gayet dikkatli. Bugün bu lavaboyu kullanmayacağız. Çünkü kullanırsak suyla temas ettiği an çektiğimiz silikon bir işe yaramaz. Onun için bugün kullanmamamız gerekiyor. Şu çeşmenin yanından da su alıyor. Onu da keseceğiz. BİM'den aldığımız,
Normalde oraya conta yapmamız, contasını değiştirmemiz lazım da biz basit işlem olarak.
evet, basit iş olarak şu an bu silikon çekiyoruz. BİM'den aldığımız şu şeffaf silikonla elli T L verdik. Tabancasıyla beraber. Fazla para vermeyin.
Mehmet Bey de bir reklamını iyi yaptı bugün ha.
Böyle malzemeleri BİM'den alıyoruz ustam. Gayet dikkatli. Parmağımızla, işaret parmağımızla.
Bunu bir kat daha ben kalın çekeyim.
Bir kat daha çekecek ustamız. Kararını verdi. Hazırlığını yapıyor.
Telefon
Üzerinden bir kat daha.
Kalın olsun.
Baba.
Bu sefer parmaklamıyorum herhalde.
Bu sadece
Olmaz.
Görüyorsunuz. Gayet acımıyor malzemeye. Fazladan sıkıyor.
Hadi o o.
Gayet dikkatli. Evet. Burnunuzu biraz geri çekmenizde fayda var. Çünkü kokusu biraz rahatsız edebilir.
Böyle yaptık, sıfırdan açtık.
Devam ediyor. Silikon çekmeye. Arkadaşlar ıslaklık tespiti ustamız şimdi. Onu kurutuyor. Kurutma makinesini açtı. Islak olmaması lazım. Tekrardan alıyoruz. Islak olmaması lazım. Ustamızın gözünden kaçmadı. Islaklığı gördü. Herhangi bir saç kurutma makinesi olabilir. Sıcak ya da soğuk fark etmez. Yeter ki üflesin.
Evet. Sıcak olması tercihimiz.
Evet. Evet, kurutma işlemi bittikten sonra yavaş ve dikkatli şekilde çeşmenin etrafına silikonu basıyoruz. Ustamız yine dikkatli, yavaş ve yılların verdiği tecrübeyle silikonu sıkıyor. Gayet kalın bir şekilde sıktı ve parmağıyla düzeltiyor. Yavaş yavaş. Gayet sakin. Bugün bu lavaboyu kullanmayacağız arkadaşlar. Siz de yaptığınızda sakın suyla temas ettirmeyin. Lavaboyu sallamayın. Sallarsanız bu yapılan bütün çaba boşa gider. Evet ustam.
Silikon ele zarar veriyor mu, parmağa zarar veriyor mu diye sorular olabilir.
Evet.
Hiçbir şekilde vücuda bir zararı yoktur.
Evet, açık. Evet. Siz de duydunuz, hiçbir şekilde vücuda zarar yok dedi ustamız.
Ağız ve göze temas ettirmedikten sonra silip kurulayıp yıkadıktan sonra normal parmağınızı kullanmaya devam edebilirsiniz.
Hiçbir zarar olmaz.
<laughs>
Evet, ustamız açıklama yaptı. Yorumlarda bu konuyu sormazsanız seviniriz.
Evet, üçüncü katı geçiyor ustamız. Malzemeyi bol buldu tabi. Affetmiyor. Yesin, sıkıntı yok. Ustamızın canı sağ olsun. Yeter ki sağlam olsun. Evet dostlar, e, bu silikonun kurumaması için de kapağı iyi. Evet dostlar, tabancanın kurumaması için ustamız kapağı sağlam kapatsanız yeterli dedi. Hava almasın yeter dedi.
Normal. Normal şartlarda silikonlardaki gelen kapaklar çok sağlam olmuyor ama bununkini dikkat ettim, bayağı sağlam ve güzel yapmışlar.
Evet, sağlam ve güzel yapmışlar dedi. BİM'i e, bu yönden tekrardan tebrik et etmemiz gerekiyor.
Hava alma şansı yok gibi duruyor.
Evet.
Bu şekilde saklayabilirsiniz.
Bu şekilde saklayabilirsiniz.
Teşekkürler BİM.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.